Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte
Odadan son çıkan kazananı oynuyoruz. Başla Poyraz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Basket.
Basket. Şimdi arkadaşlar Poyraz basket atacak. Şunu at oğlum, bu basket topu.
Basketbol topu 5 saat çektik. Hadi. Attım.
Attı arkadaşlar. Şimdi sıra bende. Bakayım bana ne geliyor. Poyraz 1 oldu.
Dart.
Dart. Dart.
Dart, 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 dart.
Dart'ın şeyi nerede? Ha, burada.
Dart, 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 dart.
Arkadaşlar ben dart atıyorum.
Sonra ben de.
Kaç vurdum? 50, 150 vurdum.
150.
Tamam şimdi hayır, sen yapmıyorsun.
Yapıyoruz.
Yapmıyor.
He.
Şimdi basket geldi.
Yo, ben çevireceğim.
Poyraz'a hayır.
Tokat.
Ha, tokat geldi.
Vur.
Hayır sen.
Vur.
Sen vuruyor.
Hayır. Sen de.
Dart geldi belki de.
Dart vuracak.
Kaç vurdum ben? 190.
190.
190 vurdum arkadaşlar. Sıra Poyraz'da.
20 kere zıpla. Of, benim bacaklarım ağrıyor.
Yapacaksın.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 20.
Ha. Sıra bende. Durum 3-2.
Dart.
Poyraz yeniyor, dart.
Oha.
Oğlum gene dart geldi. Benim hep şansıma dart mı geliyor? 200.
4. Kaç vurdu?
80 vurdum ya.
Bok.
Kötü vurdum. Durum 3-3.
Basket. Basketbol.
Basket geldi.
Ben daha hep basket girdim.
Basket.
Vuruyor.
Ve attı. Gördüğünüz gibi. Neyse.
Eren çevir.
Bundan sonraki son tur. Dart. Gene dart ya. Al. 110.
110 vurdu. Tokat vur. Sıra sende. Oğlum sen görevlerini yapamazsın.
Futbol. Futbol geldi. Tamam.
Ya.
Vur. Gol. Sıra sende Poyraz.
Haydi oğlum.
Dart.
Dart.
Bu sefer Poyraz dart geldi. Bakalım Poyraz kaç vuracak?
Bir daha.
Vuramadı. Yine vuramadı.
Dart. Gelmiyor ki.
En kolay ki. Kaç?
70.
70 vurdu. Bu son tur arkadaşlar.
Hayır oğlum.
Burada son tur.
Hayır, sen görevleri kim yapamazsın.
Ha, tamam.
İşte mesela sen bu görevi yapamadın. Futbol.
Futbol. Gol. Sıra Poyraz'da.
Daha 3 dakika oldu.
Bir saat çekeriz. Evet.
Basketbol. Yani bana da hep basketbol geliyor.
Poyraz'da basket geliyor be. Basketbol topu atıyor. Ve attı.
John Cena.
Şimdi sıra bende. Çeviriyorum.
Ne geldi?
Dart. Her zaman bana dart geliyor ya.
Oha.
Artık 200'den vuracağım.
120 vurdu.
Ya 170.
Basketbol topu 5 saat. 20 kere zıpla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
Yoruldum artık be, odadan mı çıksam?
10, 17, 18, 19, 20.
Ama en çok pis tuvaletim geldi.
Hayır. Böyle devam edelim.
Ay.
İstersen çık.
Dart.
Dart.
Of.
Bana ne? İstersen çık.
Hayır.
Bir daha.
Yanlış attım. Az kalsın 200 vuruyordum.
Kaç?
180.
180.
Bakayım.
Basketbol.
Basket.
Oha ya.
Basketbol topunu 20 saat.
John Cena.
Silah mı lan bu? 20 kez zıpla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 18, 19, 20.
Oh. Haydi oğlum kolay bir şey gel. Dart.
Gene dart geldi.
Hadi 200.
Dart vuruyor.
Hadi 200.
Vuramadı. 160 vurdu.
160. Hadi.
Şimdi sıra bende.
İstersen çık.
20 kez zıpla.
Zıpla.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 5, 6, 17, 18, 19, 20. Terledim ya. Odadan da artık çıkmak istiyorum ya.
Tokat.
Tokat.
Of.
Çok, çok güzel oldu. Durum kaç kaç?
Arkadaşlar bir
9'a 8.
öndeyim. Hadi.
Ben öndeyim. Ben öndeyim.
Çevirdim seninki. Basketbol.
Ha, tamam. Basketbol topu bol 20 saat.
Haydi çocuklar.
Hepsini yapıyoruz be.
Hep beraber.
Yani Poyraz eşitiz.
Futbol. Hadi.
Poyraz at.
Güzel.
Vuramadı.
Gol.
Vuramadı.
Gol attım buraya bak. Gol.
İki kez at.
Çevir. Ben seni çevireyim.
Hayır.
Çevir.
Dart.
Dart. <laughs> Dart.
Yeter artık be. Her zaman dart geliyor be bana.
Ha. 40. 40 vurdu. Hadi inşallah bana top 20 kere.
Dart'ta ben kötüyüm. 20 kez zıpla.
Ya ben yapmayacağım.